Doğum sonrasında kadınlarda ani duygu değişimleri yaşanabiliyor. Uzmanlar bu durumu lohusalık hüznü olarak adlandırıyor. Lohusalık hüznü kışın güneş ışınlarının azalması nedeniyle etkisini daha çok gösterebiliyor.
Bebeğin dünyaya gelmesiyle birlikte annede hormonal değişimler yaşanıyor. Hamilelikte elli kat artan gebelik hormonları hızla düşüyor. Bu da lohusalık hüznüne sebep olabiliyor.
yüzde seksen oranda oldukça sık gördüğümüz bir durumla karşı karşıya kalıyoruz. Lohusalık hüznünde yaklaşık bir iki üç gün sonra doğumdan sonra başlıyor. Ortalama iki hafta kadar sürüyor.
Kış mevsiminde lohusalık hüznü yaşayan anne sayısı artıyor. Çünkü güneş ışınlarının azalması duygu durumlarını olumsuz etkiliyor. Bebeğin erken dünyaya gelmesi, annenin kötü bir doğum deneyimi, uykusuzluk ve yeni sorumlulukların alınması da lohusalık hüznü yaşama ihtimalini artırıyor. Lohusalık hüznü yaşayan annelerde ani duygu değişimleri görülüyor.
Bir gülmeler, bir ağlamalar, e, kırılgan bir yapı, e, alınganlık, e, kendini mutsuz, değersiz hissetme gibi hafif düzeydeki duygular.
Lohusalık hüznü doğumdan iki hafta sonra giderek azalıyor. Ancak duygu değişimlerinde azalma olmadığı durumlar lohusalık sendromunun habercisi olabilir.
Lohusalık depresyonunda şikayetler gittikçe artar. Daha çok kişi kendine içine kapanır. Depresif duygular gittikçe artar. Günlük işlerini yapamamaya, bebeğine bakamamaya başlar. İçine kapanır. Umutsuzluk ve alınganlık çok aşırı miktarda olur.
Uzmanlara göre lohusalık hüznünün yaşanmaması için aile desteği kritik önem taşıyor.